Steve, Minecraft dünyasının sakin ve huzurlu bir köyünde yaşıyordu. Günlerini madenlerde kazı yaparak ve tarlasını sürerek geçiriyordu. Ancak bir gece tuhaf bir rüya gördü. Rüyasında gizemli bir portalın önündeydi. Bu portal onu başka bir dünyaya götürebilirdi. Steve, rüyasındaki portalın bulunduğu yeri köyde aramaya başladı. Uzun ve zorlu bir arayışın ardından portalı köyün ormanının derinliklerinde keşfetti. Cesaretini toplayarak bu gizemli geçide adım attı. Portalın içinden geçtiğinde kendini tamamen farklı bir dünyada buldu. Burası Minecraft dünyasının tamamen farklıydı. Renkli ağaçlar, tuhaf yaratıklar ve büyülü manzaralarla dolu bir dünyaydı. Steve, bu yeni dünyada hayatı boyunca görmediği kadar büyülendi. Steve, bu yeni dünyada birçok macera yaşadı. Yeni arkadaşlar edindi ve farklı yetenekler kazandı. Bu dünyada kendini keşfederken aslında içindeki potansiyelin sınırsız olduğunu fark etti. Bir gün Steve, bu yeni dünyayı kendi dünyasıyla paylaşmanın yolunu buldu. İki dünya arasında bir köprü kurarak köyündeki insanlarla bu yeni dünyayı tanıştırdı. Her iki dünyada birbirini keşfetti ve birçok öğrenme fırsatı buldu. Steve, rüyasının ona gösterdiği bu macerayla birçok şey öğrendi. Düşlerinin peşinden gitmek bazen en büyük maceralara yol açabilir ve bilinmeyen dünyaları keşfetmek hayatın gerçek anlamını bulmaya yardımcı olabilir. Ve Steve artık sadece kendi dünyasının değil, yeni keşfettiği dünyanın da bir kahramanıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.